Merhaba gençler, Birlikte Başaralım kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde on soruda coğrafi konum konusunu halletmeye çalışacağız. Bu konu öğrencilerin en çok sıkıntı yaşadığı yerlerden biridir. Şimdi bununla ilgili ilk soru şablonumuz. Bakın bu soru karşımıza çok çıkar ve öğrenci bu şekli gördüğünde genellikle korkup kaçar. Diyorum ki öncelikle bu soruyu gördüğünüzde siz soruya şunu söylemeniz gerekiyor. Sen yalancısın. Neden? Size burada sanki işte dünya kare ve paralel ve meridyenler sanki eşit gibi göstermiş. Ama diyoruz ki dünya kare değil arkadaşlar. Dünya geoid şeklinde ya da kaba taslak ne diyoruz? Yuvarlak şekilde. Dünya yuvarlak şekilde ve meridyenler düz uzanmıyor. Meridyenler kasis çizerek uzanıyor. Ha, o zaman iki meridyen arası bakın ekvatorda daha geniş yer kaplarken kutba doğru iki meridyen arası daralıyor. Bu yüzden aynı meridyen farkına sahip olsa da iki meridyen arası uzaklık her yerde eşit değildir. Ancak şurada eşittir bakın. Eğer ki aşağıdaki kısım işte yirmi derece güney paraleli ise üst kısımda da yirmi derece kuzey paraleli arasında iki meridyen arası, çünkü birbirinin simetrisi olacağı için eşittir. Diğer türlü meridyenler kutuplara doğru gidildikçe daralır. Peki bize burada X, Y, Z merkezleri vermiş ve hangisi söylenemez diye soruyor arkadaşlar. Hemen baktığımızda doğu batı yönü genişlikleri. Şimdi bir kere aralarındaki paralel farkı on paralel. Burada da on paralel. Ve aralarındaki meridyen farkı işte kırk kırk beş, elli elli beş. E, o zaman diyoruz ki doğu batı yönündeki genişlikleri nedir? Eşittir arkadaşlar. Doğu batı genişlikleri eşittir. İz düşüm yüz ölçümleri. İz düşüm yüz ölçümleri de eşittir. Neden diyoruz? Çünkü ikisi de on yirmi. Hani şurada bahsetmiştim ya simetrisi olayı. İkisi de on yirmi on yirmide olduğu için iz düşüm yüz ölçümleri de eşittir. Ama eğer ki birini işte biraz daha farklı kutba yakın, diğerini ekvatora yakın verseydi eşit değil derdik. Ee, üzerinden geçen paralel sayısı, evet ikisinden de on paralel geçmiş değil mi? Buradan da on paralel, oradan da on paralel geçmiş. Yerel saat farkları ikisinde de sadece beş meridyen fark olduğu için beş çarpı dörtten yirmi dakika fark vardır. Bu da eşit. Peki en kuzeyindeki paralelin ekvatora uzaklığı diyor. Buranın en kuzeyi kaç oluyor arkadaşlar? Buranın en kuzeyi on.
Bunun ekvatora uzaklığı on çarpı yüz on bir'dir. Buranın en kuzeyi ise yirmi. Burada nedir? yirmi çarpı yüz on bir'dir. Ha, o zaman ikisinin ekvatora uzaklığı tabii ki de aynı değil. Evet, bakın gelebilecek güzel soru tarzlarından biridir bu. Yine bir diğer soru. Başlangıç meridyenine olan uzaklığı en azdır diye sormuş. Normalde aynı meridyende vermiş bakın. Ee, başlangıç meridyeni neresi? İngiltere şu kısım arkadaşlar. E, başlangıç meridyeni uzaklıkları eşit gibi gözüküyor. Ama diyoruz ki bakın biraz önce de söyledik ya, meridyenler düz inmiyor. Meridyenler şu şekilde kasis çizerek iniyor arkadaşlar. E, o zaman kasis çizerek indiği için başlangıç meridyenine uzaklık en az diyorsa kutba en yakın olanın başlangıç meridyeni uzaklığı azdır. Ama ekvatora yakın olanın başlangıca uzaklığı tabii ki de fazla olacak. O zaman az dediği için K diyoruz. Fazla deseydi nereyi söylerdik? P'yi söylerdik. Hangisi yanlıştır diyor. Çok efsane, çok zor bir soru bu. İsterseniz videoyu durdurup önce bir siz çözmeye çalışın. Başlangıç meridyeni ile diyor. Dünya haritasını çizelim. Şu şekilde dünyayı çizelim. İşte başlangıç meridyeni sıfır Greenwich e, ile on derece diyor kuzey paraleli. Üzerinin kesiştiği noktada diyor. Yani şuradan hareket etmiş bir kişi ve doğuya doğru yol almış. Doğuya doğru yol almış. Okey. Bulunduğu paralelin yarısı kadar gitmiş. Yani normalde bir paralelin uzunluğu şu şekilde işte daha bir uzunken bunun yarısı kadarını gitmiş. Ve bununla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Yolculuğun başında doğu yarımkürede, sonunda ise batı yarımkürede yol almıştır. Şimdi yolculuğun başında e, doğu yarımkürede, sıfırda hayır doğu ya da batı diyemezsin. Bittiğinde ise bir paralelin yarısına kadar geldiği için bittiğinde nereye kadar gitmiştir? yüz seksen derece meridyenine gitmiştir. Yani batıya da ne yapmadı? Geçmedi. O zaman ne diyoruz? Bu bilgi yanlış. yüz seksen derece meridyen aralığı yol kat etmiştir. Nereden anladık? Çünkü paralelin yarısı kadar gitmiş diyor. Diyoruz ki doğuda yüz seksen paralel, batıda yüz seksen paralel. E o zaman yarısını gitmişse yüz seksen gitmiştir değil mi? E o zaman ne diyoruz? Tabii ki de bu bilgi doğru bir bilgi. Yolculuğu sırasında ekvatordan uzaklaşmıştır. Hayır, on derece kuzey paralelinde sabit gittiği için ekvatora uzaklığı hala aynı kalmıştır.
Yolculuğun sonunda başlangıç meridyeninin antimeridyenine ulaşmıştır. Neden? Çünkü sıfırdan başladı ve yüz seksen kat etti. E bir yerin antimeridyenini bulurken de kime tamamlıyorduk? yüz seksene. Evet, o zaman bu bilgi de doğru bilgi. Bize yanlışları soruyordu. bir ve üç diyoruz. Bakın gelebilecek çok güzel soru tarzlarından biridir bu. Evet, ekvator ile başlangıç meridyeninin kesiştiği noktaya ulaşmak isteyen kişi hangi yöne gider diyor. Şimdi bir kere e, bulunduğu yer neresiymiş? E, hemen çizelim. Şurası başlangıç meridyeni sıfır. on derece batıda ve yirmi derece kuzeydeymiş. yirmi derece kuzey şurasıdır arkadaşlar. on derece batı dediği için on derece batı da şurasıdır. Burası sıfır, burası batısı. Yani bu adam şurada. Buradan hem başlangıç paraleline ekvatora hem de Greenwich'e gidecek. E, o zaman ekvatora gelebilmesi için bir kere nereye inmeli? Güneye inmeli. Kuzey şıkları ne yaptı? Gitti. Güney doğu mu batı mı? Başlangıç meridyeni şu kısımda kaldığı için güney doğuya doğru gelir diyoruz. Evet, bize saat sorusu gibi sormuş. Güneşin gökyüzündeki konumlarını vermiş bize. Arkadaşlar şunu unutmayın. Size bir meridyende güneşin gökyüzündeki konumunu verirken güneşi burada çizmişse sabah saat altıdır. Güneş yeni doğdu. Güneşi tepe noktaya çizmişse öğlen saat on ikidir. Güneşi buraya çizmişse güneş batmıştır. Yani saat on sekizdir. O zaman bakalım. Burada saat kaçtır? İşte altıda doğmuş, yedi, sekiz, dokuz. Burada saat sabah daha dokuz. Burada ise dokuzu geçmiş on, on bir olmuş. Ha, burada da saat on bir, yani öğleye yaklaşmış. Şimdi burada saat daha ileri değil mi? Burada saat daha ileri ise burası tabii ki de daha doğuda yer alır. Burası daha doğuda yer aldı. Burada yerel saat geri. Çünkü saat daha dokuz. Yerel saat geri ise tabii ki de burası daha batıda yer alır. Hangisine ulaşılır diyor. Her iki merkezde doğu yarımkürede. Bilemeyiz doğuda mı batıda mı? X merkezinin daha doğuda olduğu. Evet, X'te yerel saat ileri olduğu için daha doğuda bilgisi doğru. Merkezlerin aynı boylam üzerinde olduğu. Merkezler aynı boylam üzerinde olsaydı yerel saatleri aynı olurdu. Farklı olduğuna göre demek ki farklı boylamdalar. Bu da gitti. Y merkezinde yerel saatin ileri olduğu. Evet, Y merkezinde yerel saatin geri olduğu diyor. Evet, saat dokuz ve geri. Evet, o zaman ne dedik? iki ve dört dedik.
Evet, hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Bu da yine çok güzel sorulardan biri. Efsane sorulardan biri. Demiş ki bize yirmi bir Mart'ta X ve Y merkezinde güneşin aynı anda battığı bilinmektedir. Bakın yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde aynı meridyen üzerindeki noktalarda güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Hangisi doğrudur diyor. Ekvatora göre aynı yarım kürede bulunur. Şimdi ekvatorun kuzeyinde de olabilir, ekvatorun güneyinde de olabilir. Önemli olan aynı meridyen üstünde olması. O zaman bu bilgi yanlış. Aynı boylamdadır. Doğru, aynı boylam üstündeki noktalarda sadece yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Doğru bilgi. Başlangıç meridyenin uzaklıkları eşittir diyor. Ne demiştik? Meridyenler kasis çizerek indiği için aynı meridyende olsan da başlangıca uzaklığın farklıdır. Yanlış bilgi gitti. Grup ve tan süreleri eşittir. Arkadaşlar bunlar farklı paralellerde olduğu için grup ve tan süresine de eşit diyemezsin sen. Evet, cevap o zaman Bursa. Evet, bu soruda yine çok güzel sorulardan biri. Bu merkezlerle ilgili hangisi doğrudur diyor. Bakın bize dünyayı aslında arka yüzünü göstermiş. Normalde işte normal dünyayı göstermiş olsaydı biz ne derdik? İşte başlangıç meridyeni. Burası doğu. Doğuda yerel saat ne oluyordu? İleri. İşte burası batı. Batıda yerel saat ne oluyor? Geri oluyor. Ama adam sana tam tersini vermiş. Doğu dediğin yerde gün bir gün geride kalmış. Batı dediğin yerde ise gün bir gün ileri. Ha, demek ki dünyanın bu yüzünü değil, dünyanın arka yüzünü yani tarih değiştirme çizgisi kısmını vermiş bize. O zaman diyoruz ki tam tersidir. Yani bu kısım Rusya çevresi, bu kısım ise neresi? A B D kısmı. O zaman D şıkkı X doğuda, Y ise batıda yarım kürede bulunur. Evet, bu bilgi doğru bir bilgi. Ok yönünde diyor. Kayseri'den çıktık diyor arkadaşlar. Kayseri'den çıktık. Hangi yönde gidersek hem yerel saat ileri olacak. Bir kere yerel saatin ileri olabilmesi için hangi yöne gitmesi gerekiyor? Doğuya gitmesi gerekiyor, değil mi? O zaman şu yönler olacak. Diğerleri giden. Hem de çizgisel hız fazla olmalı diyor. Çizgisel hızın fazla olabilmesi için tabii ki de ekvatora yakın bir yere inmesi lazım. O zaman güneydoğu istikametinde gittiğinde hem yerel saat ileri olur hem de çizgisel hız artar diyoruz.
Evet, bu da çok efsane sorulardan biri. Aşağıdaki haritada diyor numaralı merkezlerde bulunan kişiler on dokuz Nisan'da bulundukları yerde yerel saat on yedi kırk iken internet üzerinde Greenpeace'in Avrupa ofisine mesaj gönderecekler. Mesaj atacaklardan diyor hangisi diyor daha önce mesaj atar? Yani daha önce mesaj atabilmesi için yerel saat daha ileri olmalı. Yani on yedi kırkı daha erken yaşayan bir yeri soruyor. Daha ileri ve daha erken yaşayan yer neresi olmalı? Doğu yarımküre olmalı. Normalde bizim mantığımızda şurası doğudur değil mi? Ama bakın dünya ise farklı vermiş. Şurası Avustralya, burası Kuzey Amerika, Güney Amerika. Yani dünya ise arka yüzünü vermiş. Şurada tarih değiştirme yüz seksen derecedir bakın. Şuradaki meridyen tarih değiştirme çizgisi şöyle zikzaklar çizer. Burada yüz seksen derece meridyeni var. E o zaman yüz seksenin bu tarafı yani Asya tarafı daha doğuda yer alır ve burada yerel saat daha ileri olduğu için ilk mesaj atacak kişi budur. Çok güzel bir soru. Burada dünyaya hangi yönünü çizdiğini bilelim. Ve geldik son soruya. Bu saatte saat dilimleriyle ilgili hangisi doğrudur diyor. Ülkelerin kullandıkları saat dilimleri o ülkenin gelişmişliğiyle alakalıdır diyor. Hayır arkadaşlar. Eğer ki bir ülke doğu batı doğrultusunda ne kadar genişse e, o kadar çok yerel saat kullanır değil mi? Tıpkı Rusya'da olduğu gibi Rusya'da çok fazla yerel saat kullanılıyor. Yanlış bilgi. Dünya üzerinde on iki saat dilimi var diyor. Hayır arkadaşlar, burası sıfır başlangıç meridyeni. Bunun sağ tarafında artı on iki saat dilimi, sol tarafında ise eksi on iki saat dilimi bulunmaktadır. Evet, yanlış bilgi. Her on beş meridyen bir saat dilimi olacak şekilde düzenlenmiştir. Evet, on beş çarpı dört dakika çünkü bize kaçı verir arkadaşlar? altmışı verir. Yani bir saat. Doğru bir bilgi diyoruz. Eksi ikinci saat diliminden. Burası sıfır başlangıç ya. Eksi bir, eksi iki, eksi üç diye devam eder. Eksi iki saat diliminden eksi beşe gitmek için diyor üç saat saat geri alınır. Evet, bu da yine bizim için doğru bir bilgi diyoruz. Evet, on soruda coğrafi konum konusunu halletmiş olduk arkadaşlar. Ee, bu tarz sorular sizin için önemli. Karşımıza sık sık çıkıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.